Rumeli'nin izini Manisa'da sürüyoruz değerli izleyenler. Anadolu'muzun her bir yanı Rumeli iziyle serpe serilmiş, yayılmış durumda ve şu anda da Manisa'nın Şehzadeler ilçesindeyiz. Manisa Balkanlar Kültür Dayanışma Derneği'ne doğru hareket ediyoruz. Rumeli sadece bir coğrafya değil, sayısız yaşanmışlıkların ezgisi, alın teriyle kurulan sofraların bereketi, bazen tebessüm, bazen de gözyaşıyla harmanlanmış uzun yolculukların eşsiz hikayesidir. Balkanların dillere destan geçmişinden günümüze uzanan o sihirli köprü, yıllardır köklü derneklerimiz ve kurumlarımız sayesinde dimdik ayakta duruyor. Hazırsanız her bölümde bu mirasın bir parçasını keşfetmek, paylaştıkça daha da büyüyen bu sevdaya sizi de ortak etmek için Rumeli Saati başlıyor. Evet, Rumeli deyince sadece bir bölgeden bahsetmiyoruz. Bunu çok iyi biliyoruz. Rumeli demek, Balkanlar demek, Anadolu demek, Türkiye demek. Toplumun belki de en önemli parçasını oluşturan o değerler demek. Çünkü Rumeli'den yükselen sesler çok kıymetli isimleri, çok farklı alanlarda, kültürde, sanatta, politikada, sporda ülkemize, milletimize kazandırmış ve şu an o yayılımın belki de en başlıca yerlerinden birindeyiz. Yani ilk belki de Anadolu'ya göç hareketlerinin olduğu yerlerden birindeyiz. Neredeyiz? Manisa'dayız değerli izleyenler ve Manisa Balkanlar Kültür Dayanışma Derneği'ndeyiz. Yanımızda da çok kıymetli başkanımız. Kendisiyle hemen konuşacağız ve şöyle bir tanımak istiyoruz. Bu serencamı nasıl yorumluyorsunuz Altan Başkanım? Sizden dinlemek isteriz.
İlk önce şehrimize hoş geldiniz. Manisa Balkanlar Kültür Dayanışma Derneği Başkanı Altan Hafız İsmailoğlu. 1974 Eğridere doğumlu.
1989'da Türkiye'ye göç eden bir memur ailenin çocuğuyum. Çocukluğumuzun bir kısmı Bulgaristan'da geçti. Tabii kara günleri de yaşadık. O dönemki kara günleri hepiniz biliyorsunuz. Göçümüz ikinci doğuşumuz oldu. Yani Kapıkule'den girdikten sonra artık kurtuluşa geldiğimizi gördük. Anavatana geldik. Buraya yerleştik. Tabii hayatımızı burada kurduk. Örgütlenmemizi burada yaptık. 1994 senesi ilk kurucularımız da burada.
Hı hı.
94 senesi temelini attık derneğimizin. Amacımız Balkanlarla Türkiye arasında köprü olmak, kültürel faaliyetlerde bulunmak, vatandaşa ulaşmak, vatandaşın dertleriyle ilgilenmek ki şu anda hala bunu yapıyoruz. Artık kültürel faaliyetler daha çok ön planda.
Biz de belki bir nebze Rumeli Saati olarak değerli izleyenler bu kültürel faaliyetlere destek oluyoruzdur. Ki oluyoruzdur diye tahmin ediyorum başkanım ama siz neler söylersiniz?
Bu da bir destek sayılır. <laughs> Bugün geliyorsunuz, bizi tanıtıyorsunuz, kültürü tanıtıyorsunuz. Manisa'daki Balkan göçmenlerin kültürünü yansıtacaksınız.
Ki Balkan göçmenlerin nüfusu belki 3'te 1'e mi tekabül ediyor şu an Manisa'nın genelinde?
Manisa ilinin şu an genel nüfusunun 3'te 1'ine tekabül. Evet.
Evet, çok ciddi bir rakam değerli izleyenler gerçekten.
Evet. Şu an Manisa'nın nüfusu 1 milyon 400 civarı, yani 3'te 1'i.
Göçmenlerden oluşuyor.
Evet.
Yani o yüzden göçmenleri, yani göçmen demek de belki bu anlamda biraz şey gibi gelebilir ama Balkan Türklerini, Rumeli Türklerini böyle hiçe sayarak bir gelecek planlaması yapmak mümkün değil. Zaten onlar etkinler, zaten onlar merkeziler, merkezi bir rol üstleniyorlar. O anlamda buradaki faaliyetlerin de çok köklü olduğunu biliyoruz. Doğru değil mi?
Doğrudur. Evet, çok köklü. Yöresel dernekler olsun, genel büyük dernekler olsun çok kültürel faaliyetlerde bulunuyor.
Çok kıymetli. Bir de şöyle bir şey var aslında. Ben hep bahsetmeye çalışıyorum bundan. Bahsetmemek mümkün değil çünkü. Dedik ya sporda, sanatta, kültürde çok kıymetli isimlerin Rumeli kökenli olması, Balkan Türk'ü olması hakikaten çok önemli milletimiz adına. İşte Naim Süleymanoğlu olsun, Halil Mutlu olsun, Koca Yusuf olsun değil mi? Buraya biraz şöyle bir girsek sizinle ki Manisa'da Şehzadeler şehri bir tarafıyla, diğer tarafıyla Pehlivanlar şehri, çok toprakları bereketli, insanları bereketli bir yer.
Naim Süleymanoğlu Türk dünyasının adını dünyaya duyuran bir insan, Türk'ün gücünü dünyaya gösteren bir insan. Ayrıca Bulgaristan Türklerinin olduğunu ve orada bir zulmün yaşandığını dünyaya haykıran bir insan. O vazgeçilmez bir unsurumuzdur.
Burada ağırladınız galiba kendisini de.
Kendisini de ağırladık. Burada fotoğraflarda da var.
Ha.
Bir düzenlediğimiz bir yemeğimizde misafirimiz oldu. Ağırlama şansımız oldu. Allah nur içinde yatırsın.
Amin. Amin. Tüm.
Keşke yaşasaydı da aramızda olsaydı.
Ha.
İkinci cep Herkülü Halil Mutlu. Onu da saygıyla selamlıyorum.
Diğer bir yazarımız Sebahattin Ali, saygıyla anıyorum. Eğridere doğumlu hemşerimizdir.
Sizin hemşeriniz.
Eğridere, ben de Eğridere doğumluyum. Orada doğdum, büyüdüm. Sebahattin Ali ile aynı şehirden olmak da ayrıca gurur verici bir olay.
Evet.
Diğer güreşçimiz Koca Yusuf, gücünü dünyaya gösteren bir insan. Burada ayrıca derneğimizin desteğiyle de Koca Yusuf Müzesi kurulmuştur.
Evet.
Şumlu Karalar Köyü'nde, kendi köyünde derneğimizin görevlendirdiği bir arkadaşımız. Şu an Koca Yusuf Derneği'ni de bizim derneğimizin desteğiyle kurduk Manisa'da. Adını yaşatmak adına. Başkanı derneğimizin de yönetim kurulunda aynı zamanda Koca Yusuf'un müzesini kurmasında çok aktif rol oynamıştır. Ve şu anda müzesi Karalar Köyü'nde ve her sene geleneksel güreşler de düzenlenmektedir.
Çok güzel.
Özel bir yeri vardır onun da.
Koca Yusuf Müzesi değerli izleyenler. Karalar Köyü değil mi efendim?
Şumlu Karalar Köyü'nde, Bulgaristan'da.
Şumlu Karalar Köyü Bulgaristan'da yolunuz düşerse muhakkak gidin. Gidin ki böyle değerli insanların hayat hikayeleri, hatıraları nasılmışı şöyle tekrar tekrar canlandıralım.
Evet.
Evet başkanım, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz bu imkanı verdiğiniz için, ziyaret ettiğiniz için.
Estağfurullah. Sizler vesilesiyle bizler Rumeli Saati'nde aslında olabildiğince en doğru kaynaktan, yani sizlerden, Rumelilerden, Rumeli Türklerinden öğrenmiş oluyoruz.
Biz çalışmalara devam ediyoruz, devam edeceğiz. Gençlerimiz yetişiyor. Genç nesillere devredip onlar devam ettirecek. Bayrakları onlara teslim edeceğiz.
Ne kadar güzel. Yani başkanım diyor ki makamlar, mevkiler de aslında gençler için, gelecek için. Hakikaten de öyle. Değerli izleyenler, Rumeli Saati'nde çok kıymetli başkanımız Altan Başkan'la konuştuk. Manisa'nın aslında Rumelileri nasıl zenginleştiğini de göstermiş olduk. Rumeli Saati devam ediyor. Değerli izleyenler, Rumeli'yi konuşurken konuşmamız gereken en önemli şeylerden birilerinin önündeyiz şu an. Bu güzel yemeklerin ve çok kıymetli hanımefendiler sağ olsunlar, ellerine sağlık ablalarımız, teyzelerimiz, annelerimiz. Onlar zaten hem yemek yapıyorlar, hem ev işleri yapıyorlar, hem işe gidiyorlar, hem çalışıyorlar. Hakikaten kadınlarımız, annelerimiz bambaşka. Biz de Rumeli kadınlarının o göçmen kültürünün de getirmiş olduğu güzellikleri bugün bu sofrada paylaşıyoruz. Manisa Balkanlar Kültür Dayanışma Derneği Başkan Yardımcısı Bahtışen Hanım da yanımızda şu an. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir ev sahipliği, aynı zamanda çok güzel gözüken, iştahımızı açan, konuşmakta bile beni zorlandıran bir durumdayım şu an. Yemekleri konuşacağız ama öncesinde size, yani sizi soralım. Siz neler yapıyorsunuz, sizi tanıyalım. Bir de siz böyle bir araya gelir misiniz? Onun da cevabını arayalım sizden.
Tabii ki geliyoruz. Bu arada ben Bahtişen Güney.
Balgöç'te Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısıyım. Hanımların biraz daha aktif olması gerektiğine inanan bir insanım. O yüzden böyle güzel çalışmalara imza atmaya devam ediyoruz. Herkes burada birbirini tanıyor. Yardımlaşmayı seviyor diyelim. Gözümüz arkada kalmadan böyle bir şeye kalkıştığımız zaman hiç böyle çok yardım talep etmeden kendiliğinden geliyor.
İşler halloluyor.
Evet.
Gelmişken de zaten yani Rumeli'yi konuştuğumuzda tabii ki lezzetlerin ne kadar geniş olduğunun farkındayız ama şöyle boydan bir masa var efendim. Yani sonuna şuradan bakamıyoruz.
Evet.
Maşallah ellerinize sağlık. Efendim merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz. Dızmana, kırma, turşu, kambi biber, salçalı.
Dızmanamız. Of. Ya şu bir sanat eseri gibi gerçekten ya. Eskiden yemekler biraz da eldeki malzemeyle yapılmak durumunda kalmış. Hakikaten annelerimiz eldekileri kullanıp bir şey yapalım demişler. Belki yokluk, belki işte ne bileyim işten gelmişler, tarladan gelmişler. O anki hızlı yemek yapma serüveni. Ama öyle bir lezzet oluyor ki bu yemeklerde. Biz şu an bu yemekleri arıyoruz yani. Bulamıyoruz gerçekten. Ama sizi tanımadık biz. Bir tanışalım.
Seval.
Hah Seval Hanım. Siz ne yaparsınız?
Evet. Biz de bu mahallede yaşıyoruz. 50 yılından bu yana hiç gitmedik. Kalanlardan bir tanesiyiz mahallemizde.
Hiç de gitmeye niyetimiz yok diyorsunuz.
Yok, buradayız.
Buradasınız. Tabii canım, zaten öyle. Değerli izleyenler, Rumeli'yi burada yaşamaya devam ediyoruz. Çok teşekkür ederiz size de.
Evet. Teşekkür ederiz bizler de geldiğiniz için.
Ben hemen şöyle yana doğru geçeyim. Estağfurullah. Efendim merhabalar, sizi tanıyalım.
Kırcaali, Alkaya yöresinden patates pidesi, Fehime.
İsminiz nedir teyzeciğim? Fehime teyze.
Buyurun.
Bu patates pidesi değil mi?
Patates pidesi 3 yufkadan hazırlanıyor.
Aman aman. Of.
Ocak üstünde oluyor. Çevirerek öyle yapıyoruz.
Bunun başında beklemeden olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Ya işte bunun sırrı bu.
Başından içer.
Öyle fırına attım.
Çok lezzetli oluyor yani.
Öyle bir şey yok. Fırına attım.
Yok.
İşte pişecek. Alarm ötecek.
Ocak üstünde çevire çevire.
Hep başına bekleyeceksin.
Evet.
Sabır işi.
Evet. Çevire çevire fırın üstünde.
İşte o yüzden zaten lezzetli oluyor bence.
Ocak üstünde.
En büyük lezzetlerinden biri o.
Evet.
Başında biri bekliyor. Beklerken belki türkü mırıldanıyor. Belki işte ne bileyim düşünüyor. Ondan sonra hayaller kuruyor vesaire. Sonra bakıyorsun ki yemek olmuş ama öyle zaman geçirmeden, başında durmadan olmuyor değil mi Fehime teyze?
Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yiyeceğiz birazdan.
Evet.
<laughs> Tamam inşallah. Teşekkür ederiz. Efendim sizi tanımak isteriz.
Ben Kalbiye Semercioğlu, Kırcaali Çernoçene Karagözler yöresinin bezdirme diyoruz biz ama burada şey diyorlar, katmer. Yufka açılıyor.
Çok iyi biliriz. Evet, katmer.
Evet.
Şöyle hatta ben çok hafif, ellerim çok temiz olduğu için şöyle hafif.
Tabii.
Değerli izleyenler görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok yani gerçekten.
Aynen.
Evet.
İşte yufka yağlanıyor, katlanıyor. Tekrardan açılıp ocağın üstünde pişiriliyor yani.
Ellerinize sağlık. Şimdi Kırcaali, işte Rusçuk, Razgrad aslında aynı yöre olmasına rağmen, işte Şumlu aynı yöre olmasına rağmen bir tarafıyla da hani böyle farklı ilçeler gibi.
Afiyet olsun.
Yani bölgenin farklı ilçeleri gibi.
Aynen. Evet.
Ama burada her şey aynı. Çok güzel değil mi ya gerçekten?
Aynen, aynen. Aynen. <laughs> Evet.
Çok renkli, çok heyecanlı, her şey çok çeşitli.
Çeşit çeşit. Evet. Çok güzel, evet.
Vallahi ellerinize sağlık abla. Birazdan inşallah, inşallah izleyicilerimiz için biz de tadına bakacağız.
Afiyetle herkes yesin inşallah.
Şöyle yana doğru geçelim.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz.
Sizleri tanımak isteriz öncesinde.
Aynur Yılmaz ismim.
Memnun olduk.
Kırcaali'den gelme göçmenlerdeniz. 94 yılında geldik. Sizler için pırasa bidesi derdik biz Bulgaristan'da. Pırasa böreği, bide, bide derlerdi.
Pita mı derler böyle, pırasa pitası? Pide. Ha, pide.
Pirinçli, çökelekli, pırasalı. İnşallah ağzınıza layık olmuştur.
Muhteşem. Kesin olmuştur. Ona eminiz yani. Onda sıkıntı yok. Ellerinize sağlık. Bir de burada şeyimiz var. Su böreği mi?
Evet, bunu da yengem hazırladı sizler için su böreği.
Oo.
Çok lezzetli yapar kendisi ama katılma şansı olmadı. Bunun adına ben getirdim.
Olsun, buradan selamlarımızı gönderelim. Yo, yemeğini göndermiş ya.
Aleykümselam.
Hani gelmiş kadar olmuş yani. Eksik olmasın.
Evet, evet. <laughs> Sağ olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Birazdan değerli izleyenler bu güzel yemekleri tadımlayacağız.
Rica ederiz.
İlk başta tatlı ikram ediyorum ve tatlı başlayalım lütfen.
Hah Allah. Ya.
Ben tutayım sizin için.
Allah Allah.
Lütfen siz tadına bakın.
Teşekkür ederiz. Tamam. O mikrofon sizde de böyle yakın durabilir size konuşmak isterseniz eğer.
Evet,
Bakın. Muhteşem. Yani ben şu an bu yemeğe güzel demesem ayıp olur.
değişik.
Hakikaten harika. Bir de kat kat, her katta krema var muhtemelen.
Afiyet olsun.
Evet.
Çok büyük emek bunlar ya. Annelerimizin ellerine sağlık, ablalarımızın eline sağlık gerçekten.
Evet, afiyet olsun efendim.
Ne diyelim yani?
O da biraz çıtırdır. O yüzden onu tek atmanız gerekiyor bence.
Vallahi öyle mi? Ben hani ayıp olur dedim ama bismillah.
Yok, olmaz. Bol cevizli. Afiyetler olsun.
Enerji.
Evet. Ben size takdim edeyim mikrofonunuzu. Buyurun lütfen. Çok teşekkür ederim.
Şu an enerji yükseldi. Ben konuşmaya devam edeceğim. <laughs> Bir taraftan yemeğe devam edeceğim. Değerli izleyenler, tüm ablalarımızın, annelerimizin ellerine sağlık. Bölgenin bence en güzel, en iyi. Çünkü severek, gönlünü vererek yapıldığı için en güzel yemeklerini şu an yiyoruz. Hepsinin zaten ablalarımızın, annelerimizin çehrelerinden belli. Onlar bu güzellikleri bizlerle paylaşmak istediler. Biz de izleyicilerimize paylaşıyoruz. Rumeli'nin kültürünü, Balkanların bitmeyecek olan yöresel zevklerini, kültürlerini, turşusunu, pastasını, yani o kadar çeşit var ki aslında bunları aktarmaya tarih boyunca olduğu gibi inşallah devam edeceğiz. O yüzden Rumeli Saati'ni izlemeye devam edin. Değerli izleyenler, Rumeli deyince çok kıymetli şahsiyetlerden bahsetmek gerekiyor. Spor deyince aklımıza gelen en kıymetli insanlardan biri, yani belki de dünya tarihinin en önemli güreşçilerinden biri olan Koca Yusuf'u da anmamız gerekecek. Şumlu'daki Karalar Köyü'nde doğan, büyüyen ve harika güreşleriyle adından yıllardır söz ettiren çok kıymetli Koca Yusuf'u anıyoruz rahmetle. Anarken de çok kıymetli bir misafirimiz var yanımızda. Kendisi de zaten Karalar Köyü'nden Süleyman Bey. Hem kendisini tanıyalım istiyoruz hem de Koca Yusuf'u kendisinden dinlemek istiyoruz.
Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Süleyman. Bulgaristan Şumlu Karalar Köyü'nde doğdum. 1978'de Türkiye'ye, buraya Manisa'ya ikamet ettim. O gün bugün buralardayım. Emekli olunca bu Koca Yusuf aşkını bizde daha çok yüksek hissettirdi kendini. Onun adına müze yapmaya, onun adına güreşler düzenlemeyi düşündük. Güzel bir yönetim kurduk. Bu sene 11.si olacak olan Koca Yusuf güreşlerini inşallah icra edeceğiz.
İnşallah. Bir derneğimiz var o zaman.
Bir derneğimiz var. 2019'da nasip oldu kurmaya. Kurunca daha faal olduk. Çok büyük hizmetler ve sponsorlar aracılığıyla tabii ki bizim o kadar gücümüz yok. Muvaffak olduk her şeye.
İsmi nedir derneğin Süleyman Bey?
Koca Yusuf Kültür Derneği.
Koca Yusuf Kültür Derneği.
Cihan Pehlivanı Koca Yusuf Kültür Derneği.
Cihan Pehlivanı Koca Yusuf Kültür Derneği değerli izleyenler.
Evet.
Yani Dünya Pehlivanı. Hakikaten de öyle.
Yani şöyle Koca Yusuf hakkında bilgilendirmek istiyorsam bu Şumlu Karalar Köyü'nde 1857'de doğmuş. Küçüklüğünde abisi güreşçiymiş. Babaları hep onu abisini gönderiyormuş. O da annesine bir pırpıttan kıspet diktiriyor. O da gidiyor güreşlere. O gün abisini de yeniyor. O günden sonra kendi bölgesinde, il bölgesinde, bilakis Deli Orman bölgesi güreşlerin çok yüksek yapıldığı yerler.
Yapıldığı bir yer, olduğu bir yer.
Oradan Kırkpınar'a, biraz daha büyüyünce Kırkpınar'a gidiyor. İşte birkaç sene başaltı güreşleri yapıyor. En son şeye soyunuyor, başa soyunuyor. Başta da finale Keraliço'yla kalıyor. Keraliço'yla hava kararısıya kadar güreş tutuyorlar. Kıran kırana güreş geçiyor. O gün Keraliço bunu elini kaldırıyor. Bugünden sonra sen varsın, arkamda gözüm kalmayacak inşallah diyor. Oradan artık ona Balkanlar, Türkiye, Anadolu yetmiyor. Fransa'ya gidiyor. Fransa'da da yalnızca yağlı güreş değil de Greco-Romen, serbest güreş, minder güreş hepsini icra ediyor. Avrupa'da olan güreşin tamamını yeniyor. Artık Avrupa'ya da sığmıyor. Amerika'ya götürüyorlar bunu. Orada da 38 güreş yapıyor. 38'ini de tuşla bitiriyor. Yani böyle sonuçta yani Türk'ün gücünü bütün dünyaya göstermiş oluyor.
Ve aslında belki bizim şu an fiziksel olarak çok algılayabileceğimiz bir kuvvet değil bu gerçekten. O kadar uzun süre güreşmek, hem kas yorgunluğu hem teknik bilgisi hakikaten çok zor. Yani Koca Yusuf'u Koca Yusuf yapan neydi?
Şimdi zor olmasına rağmen şunu da söyleyebilirim. İman gücü çok yüksek bir insan. Yani Abdestsiz hiçbir zaman güreşe çıkmamış.
Evet. İşte belki de sırrı orada.
Sırrı belki de orada, bilemeyiz tabii ki.
Ama en nihayetinde Koca Yusuf'un çok yürekten, kalpten bir imanı, inancı var. Diğer taraftan Türk milletinin özünden, bağrından geliyor, Rumeli'den geliyor. Bölgenin belki o kültürü, yapısı, dağlık arazilerin olması.
Deli Orman bölgesi dünyada en yüksek oksijen oranı olan bölgelerden bir yerdir. Yani bu oksijen yapısını da herhalde insanlara ayrı bir güç verebiliyor yani.
Tabii.
Dünyada gelmiş geçmiş en yüksek şey pehlivanlar hala da oralardan çıkmaktadır yani.
Gerçekten öyle ve hani biz de bununla gurur duyuyoruz, imreniyoruz. Onların başarıları, hikayeleri, hatıraları bir kahraman onlar bizim için gerçekten öyle.
İşte maalesef sonuçta Amerika dönüşünde 300 mil Atlant'a varınca başka bir gemiyle gemi çarpışıyor. Orada yüzmeyi çok iyi bilen biri diye anlatılıyor. Dedelerimizden duyardık. Hatta denizden düşenleri toplamış filikaya koyunca o da binmesine istediği halde alabora olacak diye herhalde insanlar parmaklarına küreklerler yani filika küreklerine vurmuşlar. Suya dalıyor. İşte büyük bir insan şuna inanıyorum ki demiş. Denizin dibinde dahi olsa Koca Yusuf sırtı yere gelmemiştir diye böyle bir rivayet var.
Çok da güzel bağladınız. Hakikaten sırtı asla yere gelmemiş nice pehlivanlarımız, nice kahramanlarımız var değerli izleyenler. Süleyman Bey'den de Koca Yusuf'u dinlemiş olduk. Tabii dinleyeceğimiz belki çok daha fazla Koca Yusuf hatırası, hikayesi olacaktır ama bunları da takip etmek lazım, araştırmak, görmek lazım. Diyelim ve Rumeli Saati'nden sizleri selamlayalım. Şar Dağları'nın eteklerinde bir Osmanlı şehri değerli izleyenler, Kosova'dayız ve Kosova Prizren'den sizleri selamlıyoruz. Hemen arkamızda Prizren Kalesi'ni, burada tarihi Taş Köprü'yü ve Sinan Paşa Camii'ni, Şadırvan'ı, Çeşme'yi, yani hayatı, kültürü, tarihi görüyorsunuz Prizren'de. 16. yüzyılda yapılan Taş Köprü sadece yerleri, insanları, evleri birbirine bağlamıyor. Aynı zamanda tarihi bağları, hayatı, hatıraları da birbirine bağlıyor. İşte Prizren böyle bir şehir. Gelenin bir daha gelmek isteyeceği, suyundan içenin suyuna doymayacağı eşsiz bir şehir. Unutulmaz dostlukların, unutulmaz arkadaşlıkların Rumeli'nin her tarafında olduğu gibi yayıldığı, kazanıldığı ve tabii ki sokaklarında Türkçenin konuşulduğu eşsiz bir şehrimiz Rumeli'de ve burada da Akdere'nin bu güzel sularını görüyorsunuz. Yağmur yağdığı zaman suyun şiddeti biraz daha artıyor ve bu sesi duymak, su sesini duymak insana her zaman iyi geliyor. Değerli izleyenler, Rumeli Saati Prizren'de devam ediyor. Bu heyecanı sizlerle paylaşıyoruz. O zaman ekranlarınızın başından ayrılmayın. Rumeli Saati'nde sizlerle beraber bu güzel şehri hep birlikte adımlayalım.
Efendim Prizren'de harika bir yere geldik. Şu an Bronovice içeceğiz. Sağ olsun işletme sahibi de bize böyle bir sürpriz yaptı. Gördüğünüz gibi bir kutlama aslında. Bu neyin kutlaması? Tabii ki Rumeli'de olmanın, Rumeli'nin güzelliklerini paylaşmanın kutlaması. Ve Bronovice içiyoruz. Orijinal, hakiki, ev yapımı, organik, dağlardan toplanan yaban mersine benzeyen çok güzel bir meyve Bronovice ve onun suyunu içiyoruz. Şöyle hemen tadına bakalım. Gerçekten çok lezzetli. Enfes bir tadı var. Hem şifalı. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz. Hem şifalı hem de en güzel tarafı şu. Buraya ait bir dokuyu, buraya ait bir lezzeti paylaşmanın mutluluğu. Rumeli'de lezzetler, Rumeli'de tatlar bitmiyor. Efendim Rumeli'ye geldiğinizde bu güzel caddeleri, güzel sokakları gezmek istediğinizde yanınızda bir şemsiye bulundurmanızı her zaman tavsiye ederim. Çünkü Balkanlar dediğimizde, Rumeli dediğimizde hava her an değişebilir, her an bir yağmur yağabilir, her an güneş açabilir. O yüzden hazırlıklı olmakta fayda var. Şu an güzel bir yağmur altında hemen Adem Yaşari Caddesi üzerinde Prizren'de bulunuyoruz. Yanımda Mehmet Paşa Hamamı var ve hemen arkamda da Arasta Camii var. Daha doğrusu Arasta Camii şu an yok maalesef. Çünkü savaşlar ve yıkımlar dolayısıyla günümüze değin kendisini bulamamış, getirememiş ama yalnız minare olarak bilinen minaresi hala ayakta. 1526-1538 yılları arasında yapıldığı bilinen Arasta Camii'nin yalnız minaresi Prizren sokaklarında Adem Yaşar Caddesi'nde gelmek isteyenleri, görmek isteyenleri bekliyor. Yalnız bir minare ama her zaman yalnızlıkların güzel çağrıları olur. O yüzden bu çağrılara kulak verelim ve Rumeli Saati'nden sizlere böyle seslenmiş olalım.